Merhabalar. Evet Özlem, bugün ne konuşuyoruz?
Herkese merhaba. Bugün müthiş bir konumuz var. Nedir? Aslında herkesin üstünde sıklıkla konuştuğu okul çağında çocuklara olan kişilerin acaba bu konuda ne yapsak diye üstünde düşündüğü ve önerileri takip ettiği. Çocukların okuma alışkanlığı ve çocukların okuma alışkanlığı nasıl kazandırılacağı. Şimdi İlkay'cığım biz ikimiz de eğitimciyiz. Aynı zamanda çocuklarla ve işte herkesle felsefe yapıyoruz. Ve eğitimci olduğumuz için de okumaya dair bir sürü tavsiyede bulunuyoruz. Bizimle temas eden insanlara ya da danışan anne babalara. Ben de dedim ki bugün acaba biz ne yapıyoruz? Çünkü ben zaman zaman bütün bu tavsiyeleri kendim de uyguladığım halde evde iki çocuğumuz var, ikişer çocuğumuz var ikimizin de. Diyorum ki Özlem ya galiba bu konuda çuvalladın. Yani acaba bunları bunları yaptın da nerede yanlış oldu bu sonucu elde ediyorsun? Hani kendimizden parçalarla eğer bizim evde neler oluyor konuşursak belki daha iyi hissedebilir bu konuda sıkıntı yaşayan diğer kişiler diye düşündüm. Ne dersin?
Güzel düşünmüşsün çünkü hepimizin bildiği, okuduğu, teorik olarak "Aa, harikaymış ben bunu hemen yapmalıyım" dediğim şeyleri uygulamaya geçtiğimiz zaman görüyoruz ki işler hiç de göründüğü gibi değil. O zaman da ne oluyor biliyor musun Özlem? Ben mi bunu yapamıyorum ya da bizde mi ters giden bir şeyler var? Bunun başka bir yolu var mı düşünmeye başlıyor. Sosyal medyaya ya da diğer kanallara baktığımız zaman, bu sohbetlerin geçtiği ortamlara şahit olduğumuz zaman o kadar mükemmel bir tablo çiziliyor ki sanki herkes muhteşem şekilde okuyor. Bütün çocuklar öğretilen bütün öğretileri aldı, hayatına uyguladı ve öyle devam ediyor gibi görünüyor. Ben de mükemmel bir anne olmak için yola çıktım. Ben hiçbir anneye benzemeyecektim. Ben çünkü eğitimciydim. Ben birçok şeyi deneyimlemiştim, biliyordum, tecrübeli bir anneydim, yapabilirdim. Yani o kadar güçlü görüyordum ki kendimi. Ben başka çocuklar yetiştirecektim bu dünya için. Çocuklar kendini ifade etmeye başladığında gördüm ki iş böyle değil. Tabii ki ilk çocukluk yıllarında anne babalar çocuklarına dokunabilecekleri, dokusu güzel olan, yırtılmayan kitaplar seçiyorlar. Kalın görselleri olan, oynayabileceği, değil mi?
Evet.
Oyuncak niteliğinde ve kitapla buluşma süreci bende böyle oldu. Sende bu süreç nasıl gelişti ya da nasıl oldu?
Ya tabii ki aslında hani tavsiye edilen her şeyi hem bildiğimiz için hayatımıza uygulamaya da çalıştık. Hemen hemen hepsini uyguladım diyebilirim. Bunun içerisinde şey de var. Daha hamileyken kitap okuma, sesini duysun diye. Sonra doğduktan sonra aynen senin dediğin gibi müzikli kitaplar, resimli kitaplar, kendisinin karıştırabileceği kitaplar, çocuğa sürekli kitap okuma, onun dinlemesini sağlama, masallar anlatma yine kitaptan okuyarak. Bu süreç böyle devam etti. Tabii evde kütüphane var, işte evde kitap görsünler, sağa sola kitap bırakma, alışkanlık kazanması, maruz kalması için sürekli bu görüntüye. Şimdi ben de kitap okuyan insanlarız. Onların önünde kitap okuyan iki tane yetişkin, iki tane ebeveyn vardı. Sonra odalarına geçtiler, dağıldılar ve bu odalarında da kendi kütüphaneleri oldu. Aynen başlangıçta dediğin gibi yani onlara okuduğum kitaplar aslında benim seçtiğim, benim zevkim olan kitaplardı. Ve daha sonra da birlikte seçmeye başladık. Birlikte seçerken de itiraf ediyorum, yönlendirme tabii ki yaptım. Hani canın ne istiyorsa onu <laughs> oku şeklinde çocukları rahat bırakamadım. Yani bu bir sorun mu bilmiyorum ama yaptım. İstedim ki işte dünya klasiklerinden okusunlar. Ben onlara okudum, onlar bana okudu. Bu alışkanlığımız hala devam ediyor. Ya da ailece birlikte okuma saatleri yaptık. Buraya kadar her şey normalmiş gibi ama böyle dümdüz gitmedi tabii ki. Hayır, okumak istemiyorum. Hayır, bu kitabı beğenmedim. Hayır, onu bir daha okumayacağım. Hayır, şu anda okumak istemiyorum cümleleri artmaya başladı çocuklar büyüdükçe. Ve sonra kendi zevklerince seçsinler diye uğraştım. Hatta kütüphaneye üye olduk. İşte istedim ki yine büyük bir kütüphanede kendi istedikleri kitabı seçebilsinler. Madem benim seçtiklerimi artık beğenmiyorlar, oradan kitap seçsinler. Fakat yine de oldu mu? Tam oldu mu? Hayır olmadı. Yani okudun, okumadın, kitabını okudun mu? Hadi birlikte okuyalım. Sen bana oku, ben sana okuyayım süreci biraz sıkıntılı hale dönüştü. Özellikle 9-10 yaşla beraber. Böyle bir durumdayım. Hani çuvaldızı kendime batırmaya çalışıyorum ama bu kadar şey yaptıktan sonra nerede hata yaptığımı tam da bulabilmiş değilim. Hani belki de beklentimiz mi yüksek bilmiyorum. Ya evet, alsın kitabını, saatlerce kitap okusun, dijitale dokunmasın, işte televizyonla ilintisi olmasın gibi bir beklentimiz mi var? Bakıyorum, gerçekten kalbime soruyorum, bu da değil ama daha gönüllü olmalarını isterdim.
Yani durum aslında bizde de benzer gibi ama ben bunu zamanın içinde değerlendirmeyi daha mantıklı buluyorum. Çünkü bizim kendi çocukluk zamanımıza bakıyoruz. Erişimlerimiz daha sınırlıydı. Yani okullarımızın özellikle kırsal bölgeden gelen dinleyicilerimiz de vardır şu anda. Orada daha kısıtlı, yani belki okulun bir kütüphanesi varsa bu muhteşem bir şeydi. Ve senin orada arkadaşlarınla birlikte aynı ortamda kitap okuman, araştırma yapman çok zengin bir şeydi. Ya da bir kitaba ulaşmak, İşte kupon toplayıp herhangi bir ansiklopediye sahip olmak, kitaba dokunmak, ders kitaplarını işte o kaplamak, etiketlemek, onun içindeki bilgi, en ufak küçücük bir küpürü kesip kenara koymak gerçekten bizim için anne babalarımızda, anneanne babaannelerimizde, dedelerimizde gördüğümüz bize pozitif aşılanmış kitaba ve okumaya yönelik işaretlerdi, değil mi? Günümüz şartlarında kitap okumaya yaklaşım değişti. Bilgiyi almaya yönelik, keyfe yönelik ya da günlük okumalar dediğimiz. Günlük okumalar şu an artık çok ulaşılabilir. Hepimizin elinde bir telefon var ve telefon içinde derya deniz bilgi var. Hakikaten merak ettiğimiz şeyi bile hemen Google'a yazıyoruz. Hop, cevap elimizde. Hatta yapay zekalar anında bize bir makale, bir blog yazısı, bir ödev çıkartabilecek durumdayken çocuklar bence bilginin kolay ulaşılabilir yönünü pozitif kullanıyorken dezavantaj olarak okumanın da azalması kaygısını yaşıyoruz biz. Yani çocuk acaba okuma sürecini devam ettirecek mi? Nasıl olabilir? Bu süreçte okulların tabii ki desteği muhteşem. Çünkü okullardaki okuma etkinlikleri, birlikte yapılan işte felsefi çalışmalar ya da etkileşimli kitap okumalar gibi etkinlikler aslında grup içinde olduğu için ve arkadaşlarıyla birlikte olduğu için çocuklara çok tetikleyici ve etkileyici oluyor. Az önce senin verdiğin kütüphane örneği gibi. Çünkü çocuk kendi yaş grubundaki arkadaşlarıyla birlikte yaptığı etkinliklerden çok daha büyük keyif alıyor. Yani biz anne babalar bunu tabii evde görmek istiyoruz. Yani çocuk kitaplar okusun, klasikleri okusun, hep okusun. Ama şunu gözden kaçırıyoruz gibi geliyor. Yani endişemizi anlıyorum ama büyük bir zamanını okulda geçiriyor. Ve sınav süreci var. Çocuklar sürekli bir hazırlık içindeler ve sürekli bir bilgi yükleniyor çocuklara. Çünkü Türkiye'de bir sınav gerçeği de var. Biz işte spor yapsın, işte müzikle ilgilensin, kitap okusun, kültürlü olsun, oyun oynasın, kendine de zaman ayırsın istiyoruz ama çocuklar bu zaman yönetimini anne ve babaya bırakmak istemiyorlar. Yani bu konuda ben de en azından böyle özellikle 10 yaşından sonra benim kontrol edebileceğim bir süreçte değil, şu anda benim onlara nasıl davranacağımı çocuklarım belirliyor.
Biz yine eşimle arzu ettiğimiz kitapları ya da seçerek okumaya çalışıyoruz. Devam ediyoruz okumaya. Çocuklar da devam ediyorlar. Eğer ellerinde gerçekten onları ruhen yakalayan ve keyif aldıkları bir kitap varsa şeyden öğrenmek için okumadan bahsetmiyorum. Onda bir parantez açayım çünkü eğer okulda gerekli olan ödevleriyle, dersleriyle ilgili gerekli olan bir bilgi varsa ya da merak ettikleri bir şey varsa aynen senin tarif ettiğin gibi Meydan Larousse olmadığına <laughs> göre artık evlerde Google'a sorup oradan öğreniyorlar ve araştırmalarını yapıyorlar, ödevlerini tamamlıyorlar. Burada bir sorun yok. Çünkü o bilgi ihtiyaç. Benim asıl takıldığım nokta şey, Roman okusun. Yani gerçekten okumak için okusun. Kendini zenginleştirmek için okusun. Kaygım da buradan kaynaklanıyor. Sen hani konuştukça, anlattıkça evet bu daha da netleşti kafamda. En sonunda şuna çevirdim. Tamam dedim, siz kendiniz seçin o zaman kitaplarınızı. Madem yığınla kitap var ve onun içinden bir taneyi gönülsüz seçiyor. Bakıyorum elinde uzuyor, bitirmiyor belli, isteyerek okumadığı. Aynen senin dediğin gibi isteyerek okumuyorsa o zaman okumanın da ona ne gibi bir katkısı olabilir? <clears throat> Kendiniz seçin o zaman dedim. Ve oğlum bilmiyorum şu anda 20'nin üzerinde futbolla alakalı kitap var kütüphanesinde ve onu içer gibi okuyor, su içer gibi okuyor. Ve önce kendi kendime dedim ki ya Özlem, bu kitapların içinde ne olabilir ki bu çocuğun alabileceği? Sonra bütün ünlü futbolcuların, futbol da seviyor bu arada doğal olarak okuduğu için, bütün ünlü futbolcuların hayat hikayeleri var. Ve bu hayat hikayeleri, oturup kitapları okudum mu? Hayır, ama ondan dinledim. Bana okumasını istiyorum aralıklı içinden. Veya göz gezdirdim, karıştırdım. Başarı hikayeleri var içinde. Evet dedim Özlem ya, yani bir kitaptan öğrenebileceği belki de en önemli şeylerden bir tanesi bu yaşama dair. Sonra baktım kızım da voleybol sever. O da voleybolla alakalı kitaplar. Yani biri futbol, biri voleybol tercih etti. Demek ki dedim bu bir dönem, bu bir süreç. İçinde ara sıra sevgi ve aşkın olduğu kitaplar da tercih ediyor mesela. Kızımdan bahsediyorum. Ve kendimi rahatlatmaya çalıştım. Özlem dedim, panik yok, sakin. Hala okumayı seviyorlar. Geçmişte yaptığın şeyler işe yaradı, rahatlayabilirsin. Ama kitap zevklerinin, kendi okuma zevklerinin oluşmasına da izin vermelisin. Neye ihtiyaçları varsa onu bulup gayet güzel okumaya devam ediyorlar. Bir de bıdı bıdı etmeyi kes. Yani bununla ilgili okudun mu, okumadın mı, ne zaman okudun, ne kadar okudun? Ya bu tip sorular sormayı kesinlikle kes dedim kendi kendime.
Evet, ben de senin gibi uzun süre önce aslında bu takip sürecini sonlandırdım. Çünkü şunu çok iyi idrak ettim. Çocuğun okuyabilmesi için öncelikle merak duygusunu tetikleyecek bir başlık, bir metin, bir konu lazım. Ve ilginç olan şu, bu konu her dönemde, her yaş grubunda da değişiyor. Yani şu an onun dikkatini çeken spor alanında bir başlıkken belki 3 ay sonra sevgi kavramı ile ilgili bir şey okumak isteyecek. Belki sonra bu kavram yine değişecek. Onun gündeminde var olan herhangi bir şeyle ilgili olacak. Bu da insanın doğal süreciyle aslında alakalı. Yani ilgi alanlarıyla, merak duygusunu tetikleyenin ne olduğu uyaranlarla alakalı. Dolayısıyla bence eğer anne baba daha küçük yaşlardan çocuğun kitapla buluşmasını, kitap okumanın ne olduğu ya da ne katacağı, Nasıl bir şey olduğuyla ilgili zemini hazırladıysa, yapması gerekeni yaptıysa ki okullar da bu konuda çok destekleyici biliyorsun. Eğitim kurumları da bu konuda çok destek veriyor. Anne babanın artık endişe edecek bir süreci kalmıyor. Çünkü belirli bir yaş grubundan sonra nasıl ki küçükken işte hayal kahramanları ve karakterlerle gidiyor. Büyüdüğü zaman da yine gündeminde var olan kavramlar ve konulara ilişkin merak duygusunu tetikleyen okumalar yapıyor. Biz de çocuklarımıza bu konuda saygı duymayı, onu desteklemeyi bence öğrenmeliyiz Özlem. Çünkü biz de öğrenme süreci sonsuz bir süreç. Yani anne babayı bir otorite yerine koyup yani biz tamam öğrendik ve siz artık öğrenmelisinizden çıkmayı bilmeliyiz. Ayrıca hala bir şeyler yenileniyor ve yeni şeyler üretiliyor. Bizler de yeniliğe açık olmalıyız. Evet, kitap okumak hiçbir zaman, yani şu kaygıyı gütmeyelim. İnternet var, sosyal medya var. Acaba kitap okuma süreci sonlanır mı? Okuma dürtüsü gider mi? Ama ben insanoğlunun bu dürtüsünün asla kaybolmayacağını düşünüyorum. O yüzden biraz daha keyifle bu süreci yönetmeyi tavsiye ediyorum tüm ebeveynlere. Evet Özlem, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet, okumayla ilgili konuşmaya devam edelim isterim daha sonraki çekimlerimizde. Çünkü bu arada sorusu olan varsa onları duymak isteriz, yazabilirsiniz, bize ulaşabilirsiniz. Konuşmamızı istediğiniz okumayla ilgili ya da değil, her ne varsa lütfen bize bildirin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.